Oh, oh be! Özlemişim evimi.
Ya ne olurdu bir gece daha kalsan? Hayır, sabah zaten taburcu olacaktın. Gece vakti çıkardım bizi hastaneden.
Yavrum, ben sana da anlatamayacaksam kime anlatacağım derdimi? Sıkıldım diyorum ya. Yat yat fenalık geldi.
Doktordan gizli kendi kendini taburcu mu ettin?
Onun gibi bir şey.
Bizim ekip biraz böyle hayatım. Sıkıntıya gelemiyoruz. Hadi biz çıktık. Görüşürüz.
Aha, ben de geçireyim sizi.
Tekrar geçmiş olsun, görüşürüz.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ay.
Oh be.
Ne oldu? Yaran mı sızladı?
Yok yavrucuğum. Koltuğuma kavuştum ya, keyiften ohladım.
Ee, rahat mısın peki? Yastık vereyim mi arkana ha? Ah.
Ya o yastık sert. Şu yumuşağı ver.
Şu mu? Heh. Al.
Bir de şu kumandayı uzatırsan sana zahmet.
Şu mu?
Ya şu koltuğu da ayağımın altına doğru koyarsan benden rahatı yok. Of. Bir de kahve yaparsan var ya.
Kahve. Amma da nazlı çıktın ha. <clears throat> Tamam. Kahven geliyor.
Bir tanesin. Böyle ne rahatmış ya. Arada vurulayım ben en iyisi.
Evet, gündemdeki diğer gelişmelerle devam ediyoruz. Onların hayatı fünyenin ucunda. Üstelik dünyanın en zor ve en tehlikeli mesleklerinden birini.
Bir kahvaltı hazırlayamadın. Saat kaç oldu?
Efendim Bahar'cığım.
Hala evde misin?
Çıkacağım birazdan. Cemal'e kahvaltı hazırladım.
Burası karışık kızım. Rıza baba da barut gibi zaten. Çok oyalanma. Ayrıca Cemal'i de o kadar şımartma.
Tamam, geliyorum. Hmm. Ha.
İnanılmaz derecede küçük bir miktar. Bunun gücü yaklaşık olarak
Kahvaltın hazır.
Oh. Bu mu kahvaltı?
Evet. Nesini beğenmedim paşam?
İki dilim ekmek, biraz zeytin, kurumuş peynir. Yani Allah'ın gücüne gitmesin ama hastaneden yeni çıkmış bir adama böyle zayıf bir kahvaltı. Ne bileyim, çok şey beklemeyeceğiz demek ki. <laughs> Cemal kim ki zaten? At önüne kuru ekmeği kemirsin.
Duygu sömürüsü de başladı. Ee, peki ne istiyorsun? Hadi söyle o zaman. Sucuklu yumurta, bal kaymak, omlet.
Hepsi!
Yuh, yuh yani hakikaten.
İki kurşun çıktı benden, iki. Biri buradan, diğeri buradan.
Tamam ya, tamam, tamam.
Oo, şundan atayım ağzıma.
Ay, <clears throat> Müdürüm buyurun.
Ya kızım sen neredesin ya?
Ee, e, Cemal'le ilgilenmem gerekti de ben ondan biraz geciktim müdürüm.
Ya boş ver Cemal'i. O kendi kendine iyileşir. Kızım burada bir ton iş var. İmzalaman gereken raporlar var. Sen hala evdesin. Hadi hadi çık çabuk.
Baş üstüne müdürüm. Hemen geliyorum. Ay, alacağın olsun Cemal. Senin yüzünden fırça yedim ya. Sana afiyet olsun.
Kafama atsaydın.
Cemal alınma her şeye. Hadi benim hemen merkeze geçmem lazım. Sen de akşama kadar başının çaresine bakıver, tamam? Hadi kaçtım ben.
Çay yok. Çay nerede? Çay koymamışsın. Aa, yazıklar olsun be. Allah kadınlık bitmiş. Oo, şundan da alayım. Alayım şuna. Oh.
Ay. Of bittim ya. Oh.
Çok mu yordular benim sevgilimi?
Benim ayaklarım koptu da. Sen ne yaptın?
Hiç, tembellik yaptım biraz.
Belli Cemal, belli. Bu salonun hali ne? He? Ay.
Ne var kızım salonun halinde? Normal salon işte.
Normal salon. Çöpler bir yanda, yastıklar bir yanda, tabak. Pis pis duruyor her şey. Bekar evine çevirmişsin ya.
Bu halimle salon mu toplayacaktım? İki kurşun yedim ya. İnsan biraz halden anlar. Yemeği bile zar zor yaptım.
Yemek mi yaptın? Ay. Ay hayır ya.
Mutfak biraz dağınık olabilir. Şaşırma.
<laughs> Bu ne? Bu ne? Benim zavallı mutfağım. Cemal bu nasıl bir yemek yapmak ya? Hayır orduya yemek yapsam bu kadar bulaşık çıkmaz. Canına okumuşsun mutfağın.
Acıktım kızım, ne yapayım? Zaten her yerim ağrıyor benim ya. Üstüme gelme.
Of. Nasıl toplayacağım ben şimdi buraları?
Yani ben yardım ederdim de beni de görüyorsun. Bir de şey...
Ne?
Bardak, bardak da kırdım da. Basarken dikkat et.
<laughs> Allah'ım sabır ver.
Bak burası biraz pahalı ama güzel.
Ay güzelmiş orası gerçekten.
Oh nihayet bitti ya.
Ay baksana.
Ay.
Geçmiş olsun. Bize de hiçbir şey dokundurmadın ya.
Ya ne olacak canım? Bitti işte.
Ne oldu ya bu evde? Geldiğimizden beri temizlik yapıyorsun.
Cemal sağ olsun nasıl dağıttıysa toparlaması yeni bitti.
Ben çıkıyorum kardeşim.
Ha.
Gelirken bir şey isteyen var mı?
Bu haline araba mı kullanacaksın?
Evet. Bir sakıncası mı var? Burada birilerine dert olduk.
Oğlum iyileşmedin daha. Nereye gidiyorsun?
Ağrıların geçmemiş daha, böyle nasıl işe döneceksin?
Dönerim. Hazır olmasam da dönerim.
Ezgi sen bir şey söylesene.
Gitsin ya gitsin. Baksana aslan gibi maşallah. Hı.
Daha çok yaralı aslan gibi ama.
Hadi güle güle Cemal'cim hadi. Bak ben çalışıyorum. Hem merkezde hem burada. Kocaman evi temizledim. Git sen de çalış. Yoksa benim cinlerim bak böyle tepeme çıkacak. Tamam mı? Hadi. Hadi.
Tamam dur ya.
Hadi.
Gidiyoruz ya.
Hadi iyi görevler. Benim mesaim akşam başlıyor. Akşam görüşürüz. Tamam mı? Hadi.
Vay be. O kadar kurşun yedik. Ölümlerden döndük. Bir gün sabredemedin. Bunu da görmüş olduk Ezgi Hanım.
Hiç duygu sömürüsü yapma. Hadi. Hadi güle güle. Hadi git tamam.
Kovdun çocuğu resmen ya.
Ezgi ne duruyorsun? Geçirsene çocuğu.
Ayıp. Vallahi ayıp.
Az bile yaptım. Gitsin çalışsın.
Dur kardeşim dur. Ben geçireyim seni. Ay içimi şişirdiniz be. Geç kardeşim geç.
Daha yeni vuruldum yeni.
Ya oğlum gönlünü alsana sen de ya.
Üf neyse hadi bir kahve içer miyiz?
İçeriz.
Çok geçmiş olsun Cemal. İyi misin şimdi?
İyiyim Sinem. Sağ ol. Bitti gitti işte.
İyi iyi. İyi gördüm seni.
Yalnız ben seni anlamadım ha. Gece devreye atmışsın, bugün mesaiye geldin. İstirahat vermedim oğlum doktorlar sana, dinlensene.
Evimde dinlenemedim ki. Ezgi sağ olsun. Başımdan bir dakika ayrılmadı.
E daha iyi.
Abi bak ne diyorum. Ezgi başımdan bir dakika bile ayrılmadı. Yediğime karıştı, içtiğime karıştı. Kafamı koyduğum yastığa bile karıştı en son. Ben de huzuru işimde buldum abi, ne yapayım?
Sen bitmişsin oğlum. Evden kurtulmak için işe gelmeye başlamışsın ya. Geçmiş olsun. Evli gibi bir şeysin artık.
Abi dur, daha oralara gelmedik ya.
Yani işte evli, işte evli, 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 evli.